Herkese merhaba. Yeşilçam'ın emektar oyuncusu Necdet Kökeş hayatını kaybetti. Battal Gazi filmlerinde canlandırdığı ZıpZıp karakteriyle tanınan ve Yeşilçam'da çok sayıda projede yer alan emektar oyuncu Necdet Kökeş, yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihinde hastaneye kaldırılmıştı. Önce kalp krizi geçiren, ardından beyninde pıhtı atan Kökeş'in tedavisi yoğun bakımda devam ediyordu. seksen iki yaşındaki Kökeş hayatını kaybetti. Yeşilçam oyuncuları ile ilgili paylaşımlarda bulunan üçüncü Adam sayfası acı haberi şöyle paylaştı. Maalesef kötü haber geldi. Necdet Kökeş abimizi kaybettik dostlarım. Çok üzgünüm. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Diyecek çok şey var ama kelimeler yetmeyecek gibi sözleriyle duyurdu. Necdet Kökeş sadece bir oyuncu değil, Yeşilçam'ın cefakar karakter oyuncuları kuşağının son temsilcilerinden biriydi. Bugün Türk sineması sessiz, bugün Yeşilçam biraz daha eksik. Cüneyt Arkın'ın yanında cengaverlik yapan, Kemal Sunal filmlerinde yüzümüzü güldüren, o kıvrak hareketleriyle zıp zıp lakabıyla kazınan bir çınar devrildi. Yeşilçam'ın emektar ismi Necdet Kökeş seksen iki yaşında aramızdan ayrıldı. O şatafatlı hayatların değil, Beyoğlu'nun arka sokaklarının, vefanın ve sinemaya adanmış bir ömrün kahramanıydı. Her şey bin dokuz yüz kırk dört yılında Adana'da başladı. Necdet Kökeş hayat dolu, yerinde duramayan bir gençti. Aslında sinemadan önce profesyonel bir sporcuydu. Futbol oynadı, güreş yaptı, aikido ile ilgilendi. Bu sportmen vücut yapısı ileride macera filmlerinin aranılan ismi olmasını sağlayacaktı. bin dokuz yüz altmış iki yılında henüz on sekiz yaşındayken bir akrabamı ziyaret edeceğim diyerek İstanbul'un yolunu tuttu. Galata Köprüsü'nden geçerken gördüğü bir film seti olan Fosforlu Cevriye'nin çekimleri onun kaderini sonsuza dek değiştirdi. Sinemanın büyüsüne kapılmıştı. Önce ışık teknisyeni olarak mutfakta çalışmaya başladı. Ardından o efsanevi yolculuk için ilk adımı attı. Sinema kariyerine bin dokuz yüz yetmiş yılında Bütün Aşklar Tatlı Başlar filmiyle adım atan Kökeş için asıl dönüm noktası Cüneyt Arkın ile çektiği Battal Gazi serisi oldu. Oradaki kıvraklığı, yerinde duramayışı ve aksiyon sahnelerindeki hızı ona ZıpZıp lakabını getirdi. O sadece bir figüran ya da yan oyuncu değildi. O sahnelerin enerjisini yükselten, jönleri jön yapan gerçek bir karakter oyuncusuydu. Cüneyt Arkın ile omuz omuza çarpıştı, tarihi filmlerin tozunu dumanına kattı. Hakanlar Çarpışıyor, Battal Gazi Destanı gibi filmlerle bir neslin aklına kazındı. Aksiyonun yanı sıra komedinin de vazgeçilmez bir parçasıydı. Kemal Sunal'ın en sevilen filmlerinden Atla Gel Şaban, Üçkağıtçı ve Şaban Askerde gibi yapımlarda mahallenin içinden bir yüz olarak karşımıza çıktı. O dönem sinemada samimiyet vardı ve Necdet Kökeş o samimiyetin en saf temsilcilerinden biriydi. Yaklaşık yüz filmde oynadı. Ayhan Işık'tan Sadri Alışık'a kadar çalışmadığı dev isim kalmadı.
Ancak hayat filmlerdeki gibi her zaman mutlu sonla bitmiyordu. Necdet Kökeş dürüstlüğüyle de tanınırdı. Son yıllarda verdiği röportajlarda en büyük pişmanlığının alkol olduğunu açık yüreklilikle söylemişti. Sinemadan çok iyi paralar kazandım ama para tutmayı beceremedim. Alkol en büyük pişmanlığım. Paramı bu yüzden kaybettim demişti. on yılı aşkın süredir ağzına içki sürmemişti ama o pırıltılı yılların kazancı çoktan uçup gitmişti. Hiç evlenmedi, hiç ailesi olmadı. Onun ailesi Beyoğlu'ydu, Yeşilçam'dı. Son yıllarında Beyoğlu'nda küçük bir otel odasında yaşıyordu. seksen yaşını geçmesine rağmen geçimini sağlamak için kafelerde çalışıyordu. Bazen sokaklarda zor anlar yaşıyordu. Onu Beyoğlu sokaklarında elinde poşetleriyle yürürken görenler aslında bir tarihin yanlarından geçtiğinin farkında değildi. Vefasızlık Yeşilçam'ın kaderiydi. Necdet Kökeş de bu kaderden payına düşeni aldı. Ama hiçbir zaman şikayet etmedi. Sinemadan kazandığımı sinema yolunda harcadım diyerek onuruyla yaşamaya devam etti. iki bin yirmi beşin son günlerinde organ yetmezliği sebebiyle hastaneye kaldırılan usta oyuncu yoğun bakımdaki mücadelesini maalesef kaybetti. iki Şubat iki bin yirmi altı itibariyle o bitmek bilmeyen enerjisi zıp zıp haliyle sonsuzluğa göç etti. Arkasında yüzlerce sahne, binlerce hatıra bıraktı. Jönler gider, ışıklar söner ama karakter oyuncuları bir filmin ruhudur. Necdet Kökeş o ruhun en canlı parçalarından biriydi. Şimdi o çok sevdiği Cüneyt Arkın'ın, Kemal Sunal'ın, Fatma Girik'in yanına gitti. Türk sinemasına verdiği her emek için Yeşilçam seyircisi ona çok şey borçlu. Huzur içinde uyu emektar Çınar.